Abicim biraz utanıyorum ama bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski çocukluk yaptığım Swords videolarına bakacağım. Bakalım neler yapmışım. Bu neymiş? En son video.
Nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
iki bin yirmi dörtten kalmış ya.
I got three looks, and that's it.
Bebekmiş.
Is it love or lust?
Neyse.
I can't get enough. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. La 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 da da.
Ulan. Vallahi vallahi sakın video okul arkadaşlarım çekmiyor. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü. En son ben orada ne yaptım? Dur bir dakika. En son ben orada ne yaptım? Bu kanala da abone olup like atabilirsiniz.
Belin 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 belin. Dışarıda seni manitaya götürüyorlar.
Vallahi mı lan?
Ah be, eski balığım.
Allah!
Eski balığım. Onun mezarı yakınınızda.
Üç gruba ayrılıyor.
Gömdük mezarı.
İşlemlerin elin üzerinde hale.
Ağustos, Eylül,
Kapsam alanı Türkiye orada bunların hepsi kapsam altına Üç gruba ayrılıyor.
Ekim,
Ana.
Belin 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 belin. Dışarıda seni manitaya götürüyorlar.
Vallahi mı lan? Allah!
Bu sefer olmamış. Haziran.
Nisan, Mayıs. Su geçti, neyi geldi biliyor musunuz?
Ya. Yuma ne?
Ağustos'a daha yakın Haziran'a girdik.
Evet.
Bak burada dans ediyor. Özlemcan da bu çocuk ne yapıyor lan diye bakıyor.
Kare, yuvarlak, üçgen, kare, yuvarlak, yıldız, kalp, şekli, kare.
Oğlum iki bin yirmi üçte çektiğim video var. yirmi altı iki bin yirmi şu an iki bin yirmi beşteyiz ya. Ah be, gözlerim yaşardı. Oldu yani. Neyse. Bak o ne? Ha, babamın eski telefonu ya da benim eski telefonum herhalde ya.
Sigarayı çöpe atacağım. Sigarayı çöpe atacağım.
Ya yapacağım peşimden geliyordu. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir. Tam ya nereye kadar var?
Skipito. Tara a T T T T T T T T
Aa, yine geldi. Oh, çok şükür yaşıyoruz. Lan! Hay ağzını sıçan bilgisayarım ver şerefsiz!
<laughs> Ya abi ben Türkçe biliyordum da bilerek öyle konuşuyordum sırf. Abi ya. Gülmek krizine gireceğim. Enes yirmi dokuz. Bir sülük var, bir örümcek var, bir kelebek var, bir hamam böceği mi? Bir hamam böceği var, bir tırtıl var, bir uğur böceği var, bir sinek var, bir bir neydi ya bu? Ha, solucandı. Bir arı var, bir gergedan böceği var, bir akrep var, bir çekirge var, bir sinek var. En sevmediğim böcek, bir de karınca var.
Down. Just let me down.
Eski videolarım.
Çocuklar, biz Türk'üz.
Evet.
Ee, İngilizce şeyler de yapıyoruz. Şunları yakalayayım da. Şimdi söyleyeyim. Bugün sizi uzaya getirdim. Çocuk.
It's peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Where you at? Where you at? Where you at? Where you at? Now there you go. There you go. There you go. There you go. Peanut butter jelly. Peanut butter jelly. Peanut butter jelly.
Bebekle şarkı yapıyor. Minicik bebek.
Hazmedemediler. Depremzedelere insan saldırdı.
Var
Hazmedemediler. Hazmedemediler. Depremzedelere insan saldırdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı arasında Başkan Erdoğan'a oy verenlere hakaret eden
Oğlum siz Türkçe konuş.
Hazmedemediler. Deprem
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu çocuklar öyle? Bir şimşek çarptı, ödüm patladı.
Bebek var. Abi daha bir tane bile beğenmemişler ya şu bebek.
Yoksa buzlu yağmur.
<laughs> Ekranı yedim.
Haklıymışsın. Ne konuda? Ee, demiştin ya portala girme diye. Öyle mi demişim? Hafızam çok kötü gerçekten. Benim de hafızam kötü. Ama sakın portala girme. Al işte.
On bir beğeni.
Hazmedemediler. Depremzedelere
Abi ya.
saldırdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı arasında Başkan Erdoğan'a oy verenlere hakaret eden
Oğlum siz Türkçe konuş.
Bak buraya yeşil ekran yaptım. Kötü kullananlar da olabilir. Tam şu bak E V yazıyor oraya.
Is it love or lust? I can't get enough. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. La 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 da da.
La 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 la.
YouTube'da bana yazmış ki uyanır. Ölsek cenazemiz kalkmıştı, pidemizi kavurmuşlardı.
Nihan ablam konuşuyordu ya.
Dedim sağ ol Sibel ya. Sana dolmuş var çünkü.
Abi bak Nihan ablam Reis falan izliyorsa sakın ama sakın izlemesin.
Çünkü ben bu konularda çok titizimdir. Kaç lira YouTube'da bana yazmış ki uyanır.
<laughs> Utanıyorum.
Ölsek cenazemiz kalkmış.
Neyse.
Sen şimdi dişlerini yapınca, tiroid de gidince bu gözlerin buraları ince. Senin gözlerin normalde bu değil.
Değil.
Bak senin gözün büyük ihtimalle Sibel'inki gibi. Ve daha geniş bir göz. Senin tiroidle alakalı şiş var.
Abi ya.
Sen şimdi
Bırak.
Dedemin yüzünü göstermişim yanlışlıkla.
Senin anlayacağın burada ne?
Neyse.
Neyi anlayacaksın?
sekizde yirmi yedi.
İnsanlar sana doktor lafı dediği zaman ben gitmem.
seksen yedi demişim.
Heh.
Benim bir şeyim yok. Böyle çocuksu işleri bırakacaksın.
seksen yedi evet seksen yedi.
Sana insan doktora git dedi mi gideceksin. Herhangi bir bırak.
İki tane, evet. İki tane. Aynen iki tane. F, D, F. D, F, ha, tamam D, F. Eskiden şarkı şey yok ya. Ya abicim bak sakın ama sakın okul arkadaşlarım izlemesin ya.
Anne! Tamam ya, bir şey demedim. Anne!
Ne?
Tamam ya, bir şey...
Tık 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 tık.
<laughs> Ya özlemini yapacağız.
Anne! Anne! Tamam.
Orada ayağım gitmiş gibi yaptım.
Anne! Tamam ya, bir şey demedim. Anne! Anne! Tamam ya, bir şey demedim.
Tık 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 tık.
<laughs> Dik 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 dik.
Tamam artık geldik ya çabuk. Tık tık tık.
Enes ve
Psych.
Bu mezar senin için bir çukur değil. <laughs> İnşallah cennete açılan bir kapı olur.
Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan Allah'ım. Bu günahsız yavruyu da burada yalnız bırakma.
Bir tane yorum gitmiş.
Onu cennet katına kabul eyle ya Rabbim.
Allah rahmet eylesin dünyada. Ya abicim.
Bu mezar senin için bir çukur değil.
Ya kafayı yiyeceğim. Bir yorum gelmiş.
İnşallah cennete açılan bir kapı olur.
Kafayı yiyeceğim.
Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan Allah'ım.
Ya, ya vallahi kafayı yiyeceğim. Bir yorum gelmiş.
Bu günahsız yavruyu da burada yalnız bırakma.
Hiç yorum almazdım normalde.
Onu cennet katına kabul eyle ya Rabbim.
Bir yorum yazacağım ya.
Bu mezar senin için bir çukur değil.
Benim küçüklüğüm yazacağım.
İnşallah cennete açılan bir kapı olur.
Umarım görür ya bu yorumu.
Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan Allah'ım.
Yazayım mı abicim?
Bu günahsız yavruyu da burada yalnız bırakma.
Yazıyorum neyse ya.
Onu cennet katına kabul eyle ya Rabbim.
Benim. Şöyle.
Bu mezar senin için bir çukur değil.
Ya abicim bak bu arada vallahi utanıyorum.
İnşallah cennete açılan bir kapı olur.
Benim ya vallahi utanıyorum ya.
Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan Allah'ım.
Ya abicim yorum gelmiş. Ona mı şaşırdım acaba?
Bu günahsız yavruyu da burada yalnız bırakma. Onu cennet katına kabul eyle ya Rabbim.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Benim
Bu mezar senin için bir çukur değil.
şöyle artık yazayım. Değil mi arkadaşlar? Küçüklüğüm yazayım.
İnşallah cennete açılan bir kapı olur. Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan senin için bir çukur değil.
Hemen yazıp geliyorum. <laughs> Ya. Evet yazdım. Şimdi gönderdim.
İnşallah cennete açılan bir kapı olur.
Benim küçüklüğüm.
Bir buğday tanesini yerin altında başıboş bırakmayan Allah'ım. Bu günahsız yavruyu da burada yalnız bırakma.
Beğeniyi atıyorum.
Onu cennet katına kabul eyle ya Rabbim.
Abi ben bu adamın ben bu adamın videosunu beğeneceğim ya.
Bu mezar senin için bir çukur değil. İnşallah.
En çok beğeni alan videosunu. Beğeneceğim ya.
It is a pen. It is a dog. It is a pen. It is a dog. Hi, I'm a wawa. Hi, I'm a zebra. Online Club. We are
Volkan amcamı gördüm. Öldü. Öldü. Öldü ne, ne deniyor? Volkan amca.
Uzun zaman gelmemişti.
Psych.
Ne? Say?
Konuşur üstünden konuşur böyle ne bileyim. Canavar yani konuşur. Vardı vardı. Konuşur üstünden konuşur böyle ne bileyim. Canavar yani konuşur. Vardı vardı.
Ya abi bak bu videoya bir sürü beğeni gelirse bomba gibi bu videonun devamını yaparım.
F. Ch. H. R.
Şaka mı?
O. A.
Bu arada bu benim sesim değil ya. Bu arada benim sesim değil ha.
F. H.
I make poo poo. Stop that. I make another. I make poo poo.
You've heard this noise before. You got across the floor. Try not to lose your hair. You've heard this noise before. You got across the floor. Try not to lose your hair.
Az önceki yorum atan kişinin var ya, onun videosunu beğeneceğim. Siz de abone olup like atın onun videosuna lütfen. Aha. Abone ol. Siz de abone olup like atabilirsiniz ama ben hangi videoya like atacağımı bilmiyorum. Neyse hadi biz konumuza geçelim.
Got across the floor. Try not to lose your hair.
Hemen bu videoya geçmek istiyorum.
You've heard this noise before. You got across the floor. Try not to lose your hair. You've heard this noise.
Abi ya uzunlar bebeğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Abi konum beyazına girdim. Sonra havuya girdim. Oraya girdim sonra şey yaptım.
Здравствуй, опа, Новый год. Здравствуй, опа, Новый год. Здравствуй, опа, Новый год. Здравствуй.
Onların evlatlarını almış.
Terbiyesizler.
Kredi alacağım diye.
Kuş nerede? Lan kuş. Kuş. Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Neyse sonraki videoda
Tıkıdık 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 tıkıdık. Tamam atım geldik. Geldik.
kafayı yiyeceğim eski videolarım.
Ah! Dik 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 ileri. Ah! Dik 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 ileri.
Devlet olarak biz
Ah!
devlet
Şimdi
Abicim gelmez. Boş şey yorma ağzını.
Şimdi burada bir şey var mı? Yok. Şimdi burada herhangi bir tane var. Şimdi onu alalım. Şimdi herhangi bir onu diğer gözü yürüyelim. Nerede acaba? Dur içinde. Nerede acaba? Dur. Dur. Aa, şimdi başka ne bulacağız? Aha bir tane daha. Onu şimdi şey yapacağız. Bu da sonuncusu.
Benim değil ya.
Heh, başka yere gidelim. Oha burası çok güzelmiş. Burası tam odaymış. Şurada bunun içine. Ne oluyor lan, ekran mı patladı? Şimdi
Nasıl gider
Arkadaşlar
Hey, tam
evet, videomuza başlayalım.
Hey, tamirci geliyor.
Yoga yapmaya geldim be. Nasıl giderim yogaya?
Hey, tamirci geliyor.
Yoga yapmaya geldim be. Nasıl giderim yogaya?
Başka video yok mu? Dur bir dakika. Arkadaşlar ilk videom buradan. Başka yok mu ya? İlk spor videosundan buraya kadar. Popüler. Ah be. Eğer yüz bin like gelirse öbürkü eski kanalını zaten gelmez abicim ya. Neyse ben en iyisi hemen o kanala gidip geliyorum. Eski kanalımı bulamadım.